Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Özellikle seçim zamanı olduğunda hep aynı soru ortalıkta dolaşır. Oy kullanmak caiz midir? Yoksa haram mıdır? Bu soru özellikle belli bir grup tarafından ve kasıtlı olarak ortaya atılır. Bu soruyu yayanlar beraberinde şunları da yayarlar. Demokrasi şirk düzenidir. Oy kullanırsan demokrasiyi kabul etmiş olursun. Dinden çıkarsın. Allah'ın emrettiğinden başkasıyla emreden bir sistemi desteklersen Allah'a şirk koşmuş olursun. İçerisinde Allah'ın emirlerine muhalif kanunlar olan bir anayasayı savunursan kafir olursun. Bu açıklamaları ilk duyanın kabul etmesi çok normal. Fakat işin aslı hiç de öyle değil. Çünkü oy kullanma karşıtı bu açıklamalar aslında planlı bir tuzağın parçası. Konu aslında çok uzun ve çok teferruatlı. Oy kullanmanın haram olmadığıyla ilgili klasik bir cevap verip Peygamberimizin devlet başkanı olduğu, sonrasındaki halifelerin aynı şekilde siyasi bir kimlik taşıdıkları ve ilk halife Ebu Bekir radıyallahu anh'ın bir nevi seçimle başa geldiği, üçüncü halife radıyallahu anh, Osman radıyallahu anh ise ufak bir meşveret heyetinin seçimiyle halifelik görevine gelecekken heyetinin başkanının bir nevi halk arasında anket yaparak anket sonucuna göre karar vermiş olmasına örnek verebilirim. Ya da Yusuf Aleyhisselam'ın Mısır'da Maliye Bakanı olmayı talep etmesi ve sonrasında olmasında bir misal olarak zikredebilirim. Aslında bunları şu anda söylemiş oldum. Lakin böyle bir cevap vermek istemiyorum. Soruya farklı bir yol izleyerek farklı bir cevap vermeyi tercih ediyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Mevcut kendi ülkemizden bahsetmeyelim. Farazi bir devletten örnek verelim. Biz de o devletin içerisinde yaşayan bir vatandaşı olduğumuzu düşünelim. Laik, demokratik, patates cumhuriyeti diye bir devletin vatandaşıyız. Ülkede seçim olacak ve biz de bir oy hakkı tanıyorlar. Öncelikle ülke hakkında birkaç detay belirteyim. Ülkede zina etmek isteyenlere devlet teşvik için para veriyor. İçki ve uyuşturucu serbest. Fiyatların ucuz olması için devlet vergi almıyor ve bir ödenek ayırıcı, ayırarak tüketiciyi destekliyor. İçki ve uyuşturucu almak için her ay devlet bir insanlara para veriyor. Anayasasına göre devletin dini yok. Ülkede iki parti var. Birinci parti Ateist Parti. Biz ona A Partisi diyelim. İkinci parti Budist Parti. Biz ona B Partisi diyelim.
Biz de ülkede yaşayan bir grup Müslümanız. Seçim vaatlerinde A Partisi yani Ateist Parti, ben iktidara gelirsem Müslümanlara göz açmayacağım. İbadethaneleri kapatacağım. Dini eğitimi yasaklayacağım. Tesettür kıyafeti ve sakal yasak olacak diyor. B Partisi yani Budist Parti ise iktidara gelirsem ülkenin resmi dini Budizm yapacağım. Her yere Budist mabetleri açacağım diyor. Müslümanlar için de biz kimsenin ibadetine karışmayız. Dileyen ibadetini özgürce yapar. Dilediğince ibadethane açar. Dini eğitim verip dini kıyafetini giyebilir diyor. Şimdi önümüzde üç seçenek var. Birincisi hiç oy kullanmayız ve ülkede olup biteni seyrederiz. Ve başımıza ne geleceğini seçim sonucunda görürüz. İkincisi A partisine oy veririz ve ibadethanelerimizi yapamaz hale geliriz. Üçüncüsü B partisine yani Budist partisine oy veririz ve Budist bir ülkede ibadetlerimizi rahat yaparız. Böyle bir seçim yapmak zorunda kalsak bilinçli bir Müslüman hangisi doğru tercih olur? Bu üç tercihten birinciyi seçenler, yani Peygamberimiz asla müşriklerle anlaşma yapmamış diyenler acaba seçim sonucunda A partisi iktidara gelirse ne yaparlar? Medine'ye hicret edip sıfırdan bir devlet kurma ihtimalleri yok. Eğer olsaydı bu zaten bunu söyleyen ve bulundukları ülkenin sistemlerini kabul etmeyen birçok kişi var. Ama biz topluca bir başka beldeye hicret edip devlet kurmaya çalışan kimseyi duymadık. Zaten bu teknik olarak imkansız. Yeryüzünde boş sahipsiz mekan yok. Bunu yapmak için organize olup bir ülkeye savaş açıp yapıp oraya ele geçip orada yeni bir devlet kurmaları gerekir. Bu da çok ütopik. Bir hayalden öte geçemez. Aynı kişilere oy kullanıp hatta mevcut şartlarda iktidara gelmeyi ve sonrasında düzeni yavaş yavaş değiştirmeyi teklif edecek olsak bu defa da bu sünnete aykırı olduğunu söyleyecekler. Bunun sünnete aykırı olduğunu onlar söylüyorlar. E zaten biz de bu sünnettir demiyoruz. Lakin hayatın şartları ortada. Yaşadığımız bir gerçeklik var. Oy kullanmak haramdır diyenler gerçekten uzak, fantastik bir hayal ediyorlar. Hayat hayal ediyorlar. Onun için de bugüne kadar İslam adına bu yönde bir adım atabilmiş değiller. Şimdi biz demiyoruz ki iki partimiz olan A ve B partisine bir de C partisi ekleyelim. C partisi diyor ki ben cumhuriyetçiyim. Mevcut anayasa üzerine ufak değişiklikler yapacağım. C partisinin üyelerinin çoğunluğu Müslüman ve ibadet eden insanlar olsun. Biz şimdi A ve B partisi varken sistemde ufak değişiklikler yapacağım diyerek işe başlayan C partisini desteklemek yerine biz asla bunu kabul edemeyiz. Biz sadece iktidara gelip sistemi tamamen değiştirip İslam şeriatı uygulamaya koyacak partiye oy vereceğiz diyerek dersek bunun gerçekleşmesi imkansız ya da zorlu, ya imkansıza yakın zorlukta bunu bilmemiz gerekir.
Biraz önce zamanın şartları ve gerçek demiştik. Önümüzde oy kullanmak haramdır diyenlerin böyle bir girişimde bulunduklarına dair örnek yok. Demek ki zamanın şartlarına uyup kurallarını bizim koymadığımız oyunda bir yerinden dahil olmalıyız. Gerçeklik budur. Açıkça başka bir yolda yoktur. Onun için oy kullanmak haramdır diyemeyiz. Aksine elinde imkan geçmişken bir parça olsun Müslümanlar lehine kazanım imkanı varsa onu kullanmamak meşruiyettir deriz. Tamamen İslam kurallarına uygun bir yönetimi savunamayan bir partiye oy veren kişi eğer o partinin tüzüğünün yaptığı icraatların tamamını meşru kabul edecek olsa elbette bu haramdır. Biz bunu demek istemiyoruz. İslam kurallarına uygun bir yönetimi savunamayan bir partiye oy veren bunu yaparken de amacı tamamen elde edemediği bir hayatın hiç değilse bir kısmının düzelmesi olduğu için bunu helal kabul ediyoruz. Çünkü o partinin İslam'a uygun icraatlarını destekleyip diğerlerini kabul etmeyen bunu mecburiyetten yapıyordur. Yoksa hangi parti olursa olsun her yaptığını, her dediğini, her savunduğunu kabul ediyor değiliz. Kimseye de kabul etmesini telkin etmiyoruz. Konu burada bitmiyor. Oy kullanmak haram mıdır sorusunu, daha doğrusu oy kullanmak haramdır diye propaganda yapanların zihinlerindeki asıl maksattan da bahsetmek gerekir. Bu fikri İslam dünyasında özellikle Türkiye'de yayanlar bilerek ve bilmeden İngilizlere ve Siyonistlere hizmet ediyorlar. Çünkü oy kullanmak haramdır diyerek mevcut Türkiye Cumhuriyeti'ne baş kaldırmayı kabul etmemeyi ve hatta kafa tutmayı terk edenler içten içe köklerimiz olan Osmanlı Devleti'ne düşmanlıklarını sergiliyorlar. Türkiye'nin tekrar eskisi gibi kuvvetli olmasından korkuyorlar. Şuna emin olun, mevcut Türkiye Cumhuriyeti değil de hilafetle yönetilen Osmanlı Devleti olsaydı bu defa da halifeye baş kaldırmak gerekir diyeceklerdi. Halifeye baş kaldırmak gerekir diyeceklerdi. E zaten bunu daha önce yaptılar. Daha önce İngilizlerin akıl vermesi ve teşvikiyle Osmanlı'nın dolayısıyla hilafetten koptular. Sonrasında İslam dünyası halifesiz, başsız kaldı. Türkiye'de oy kullanmak haramdır diyenler Vehhabi zihniyeti olanlardır. Aynı zihniyette olanlar Mısır, Cezayir, Tunus gibi başka ülkelerde bunu söylemiyorlar. Hatta oralarda parti kurup destek veriyorlar. Amaç güçsüz bir Türkiye. Dolayısıyla güçsüz ve başsız bir İslam alemi. Allah bizlere İslam dünyası üzerine oynanan oyunları görmek, bir Müslümana yakışır feraset ile olaylara bakabilmek nasip etsin. Biz o zaman ne yaparız? Eğer karşınızda iki parti varsa A partisi, B partisi, Ateist partisi, Budist partisi. Biz Budist partisine oy veririz. Çünkü o dedi ki ben senin ibadetine karışmayacağım. Ha yapabilirsek C partisini kurarız. Yani sisteme dahil oluruz. Ufaktan ufaktan değiştirmeye çalışırız. Bu akıllıca olandır. Öbürü İngiliz'in, Siyonist'in siyasetine alet olmaktır. Velhamdülillah.